Kurban Bayramı emekli ikramiyesi alacak kişilere on bin Türk Lirası ödeme verilecek. Kurban Bayramı yaklaşırken emekli olan vatandaşların merak ettiği emekli ikramiyesine zam olacak mı haricinde bankalar on bin Türk Lirası vereceğini açıkladı. Kurban Bayramı yaklaşırken emekli olan vatandaşların merak ettiği emekli ikramiyesine zam olacak mı haricinde bankalar on bin Türk Lirası vereceğini açıkladı. Kurban Bayramı üzerinden verilen bin yüz Türk Lirası emekli ikramiyeleri ile birlikte vatandaşları kamu bankaları on bin Türk Lirası vereceğini açıkladı. Emekli maaş hesabınız üzerinden Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank üzerinden alacağınız bu nakit kampanyasına katılmak isteyen emekliler on bin Türk Lirası ödeme almak istiyorlarsa maaş taşıma işlemlerinde bu bankalar üzerinden yapması gerekiyor. S G K ile yapılan anlaşma sonrasında iki bin beş yüz Türk Lirası ve üzerinde emekli maaşı alan vatandaşlara üç yıl aynı bankadan maaş alma sözünü vermesi durumunda on bin Türk Lirası emekli promosyonu verilmektedir. Kurban Bayramı yaklaşırken emekli maaşını ilk defa Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank şubelerine taşıyacak olan vatandaşlar, Kurban Bayramı ikramiyeleri ile birlikte on bin Türk Lirası emekli promosyonların da hesaplarını alarak rahat bir nefes alacak. Emekli maaşınız banka şubelerinde alıyorsanız ve emekli maaşınızı kamu bankalarına taşımak için işlem yaptıysanız Kurban Bayramı ikramiyeleri ile birlikte on bin Türk Lirası ödeme alacak ve emekli promosyonu olarak bu parayı geri ödemesini yapmayacaksınız. Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank şubelerine emekli maaşını taşıyan vatandaşlar, Kurban Bayramı ikramiyesi için herhangi bir başvuru yapmazken mobil uygulama üzerinden emekli promosyonu başvurusu yapması gerekiyor. İnternet bankacılığı kullanmayan emekliler ise şubelere gitmeden müşteri hizmetleri numarası üzerinden de işlemlerini gerçekleştirebilmektedir. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.